Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle ilginç bir şey deneyeceğiz. üç gün sürecek olan bir detoksa başlıyorum. Kabak detoksu. Muhtemelen daha önce de duymuşsunuzdur bunu ve çok etkili olduğunu biliyorum. Ben e, birkaç hafta önce de denemiştim ve güzel sonuçlar aldığım için bu yaptığımda videoya çekmek istedim. E, şimdi bu detoksun mantığı nasıl? üç gün boyunca evet kabak yiyorsunuz. E, ama nasıl olacak? Sabah kahvaltılarında iki adet yumurta, bir domates, bir salatalık ve bol yeşillik, bir parça da peynir olmak üzere. Zeytin gibi yağlı şeyler kesinlikle yok. Daha sonra öğle yemeğini geçtiğinizde nasıl yaptığımı da anlatacağım zaten video aralarında. İki tane kabağı rendeleyin, haşlayın, ne yapıyorsanız yani. İki tane kabağı ben rendeleyip soteliyorum ve çok az bir yağda tabii bir yemek kaşığını geçmeyecek kadar. Mümkünse zeytinyağı. Daha sonra üzerine iki yemek kaşığı yoğurt koyuyorsunuz ve üzerine bir parça da ceviz koyabilirsiniz en fazla. Bu kadar. Ve yanında yine yeşillik tüketebiliyorsunuz. Bu konuda sınır yok. Aynı menüyü akşam da yapıyorsunuz ve e, o, o akşamla öğlen arasında da bir porsiyon meyve. İşte mümkünse şekersiz meyveler, mesela karpuz falan yemeyin yani. E, ben genelde işte erik gibi böyle daha ekşi şeyler tercih ediyorum. Bazen dayanamadığım için böyle birazcık hani şey olsun diye salatalık yediğim de oluyor. Bakalım bunda nasıl olacak ben de bilmiyorum. Geçen yaptığımın üzerinden konuşuyorum yani. Şimdi kahvaltımı hazırladım. Ee, onun tabağın fotoğrafını koyacağım kenara. Ee, birazdan da bakalım öğle yemeği için hazırlık yapacağım. Başlayalım. Ha, bu arada ben altmış altı nokta yirmi beş ile başlıyorum. Şimdi kenara değerlerimi koyacağım. Yağ değerlerim biraz yükseldiği için bu detoksu yapmak istedim. Bakalım yağ değerlerinde ne gibi bir değişim olacak. Evet, şimdi iki tane kabağı rendeledim ve biraz sotelenmesi için e, onu ateşte çevireceğim. Sonra soğuduktan sonra üzerine yoğurt koyacağım. İsterseniz maydanoz veya dereotu da koyabilirsiniz. Herkese yeniden merhaba. Şimdi birinci öğle yemeğimi yiyorum ve bunun için şöyle bir hazırlık yaptım. Yani burada kabaklarımı sotelemiştim. Sonrasında onların üzerine yoğurdumu koydum ve şimdi bu birinci öğle yemeğim. Bu öğle yemeğimle akşam yemeğim arasında aynı şekilde bir de e, meyvem olacak yani porsiyon olarak o kadar. Şimdi ben yemeğe başlıyorum. Yemeğimi hazırlarken iki tane kabağı rendeleyip sotelemiştim. Üzerine birazcık da süzme yoğurt koydum ben. Belki cevizle falan süsleyebilirsiniz. Bir de içerisine maydanoz koymuştum. Bu kadar yeterli oluyor. Yeniden merhaba. Şimdi ara öğün saatim. O yüzden bir tane böyle küçük bir ayva yiyeceğim. En az şekere sahip olanlardan bir tanesi bu diye bunu tercih ettim. Akşam yemeğinde görüşürüz.
Evet, şimdi akşam yemeğimi yiyorum. Saat beş çeyrek gibi, beş buçuk gibi. Ve sonrasında sadece içebileceğimiz şey çay ve su, kahve. Bunlar da şekersiz olmak şartıyla. Şimdiden afiyet olsun benimle beraber deneyen herkese. <laughs> Herkese yeniden merhaba. Bugün detoksun ikinci günündeyim. Dün gece çok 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 zordu. Çünkü sürekli canım bir şeyler yiyip içmek istiyordu. E, akşam atıştırmalarını da çok sevdiğim için olabilir bu. Yani gerçekten zor bir gündü ama şimdi kahvaltımı yaptım yedi buçuk gibi. E, videosunu paylaşacağım sizinle de. E, bakalım öğle yemeğinde de yine kabak yiyeceğim. Bu şekilde devam edeceğiz yani. Merhabalar, şimdi bugün akşam yemeğini yiyorum. Ee, akşam yemeğinde de yine şöyle göstereyim. Kabak ve yoğurt iki kabaktan oluşuyor. Bugün öğle yemeği yemedim. Ee, onun yerine böyle geçiştirmeyi tercih ettim yani. Ee, kahveyle falan. Şimdi bir de şöyle bir saklama kabı buldum. Ee, sizler de böyle pratik şeyleri kullanabilirsiniz. Ee, bugün ikinci gün tartıldığımda altmış beş nokta elliyi gördüm. Bakalım yarın sonuç ne olacak? Ee, gece açlığıyla baş etmek çok zor sadece bu detoksta. Onu bugün atlatabilirsem yarın artık güzel, daha güzel olacağını düşünüyorum. Üçüncü günden herkese selam. Bugün detoksun son günü ve ben çok mutluyum. Sabah altmış beş nokta elliyi gördüm. Yani bir kilogram gitti. Bunun dokuz yüz gramı yağdan gitmiş. Ve kastan da çok küçük bir miktar gitmiş. Onu zaten paylaşırım oranları. Kenarda gösteririm. Sabah sekiz gibi bir kahvaltı yaptım. iki yumurta, domates, salatalık ve yeşillikten oluşan bir kahvaltıydı. Bugün peynir yemeyi unuttum. Yani çünkü artık bir yerden sonra açlık sınırlarına alıştığınız için çok da sorun olmuyor. Bünyeniz de bunu kabul etmeye başlıyor ve aralarda su içmek çok önemli oluyor. Şu an e, öğle yemeğini hazırladım. on iki buçuk civarlarında saat. Bugün şöyle değişik bir şey yaptım. Yani aslında normalde iki kabak yemem gerekiyor ama kabağı bir taneye düşürdüm ve bu kabağı dilimledim. Üzerine limon ve tuz yaptım ve bu şekilde yiyeceğim. Yani çok da lezzetli e, mi? Evet, çok aç olduğunuz için lezzetli geliyor. Aslında tabii ki normalde böyle bir şey tercih etmem. Bu detoksa dikkat etmeniz gereken noktalardan biri şu, belki aklınıza takılır diye anlatıyorum. Spor kesinlikle yapmıyorsunuz. Ben günlük altı bin yedi bin adıma dikkat ediyorum ama onun dışında ekstra ip atlayayım, işte e, yürüyüş bandına yürüyeyim gibi bir şey kesinlikle yapmıyorsunuz. Zaten tansiyonunuz en düşük seviyelerde geziyor. Bu bir detoks ve uzun süreli bir şey olmadığı için buna çok dikkat etmek gerekiyor. E, ben bugünkü oranları bu yan tarafa koyacağım. Sabah kahvaltısı fotoğrafını da eklemiş olurum zaten. Akşam yemeğini de son kez yapıyoruz ve e, ara öğünde meyvemizi yiyerek bugünü bitiriyoruz. Bakalım yarın hedefim altmış dörtleri görmek. Bakalım neler olacak, ben de merak ediyorum. Yarın görüşürüz. Akşam öğününde görüşürüz daha doğrusu. Herkese günaydın. Bugün detoksun e, artık bitirdiğim gündü, yani dördüncü gün. Bugün detoksa devam etmiyoruz. Bitiyor. Dün bitti. Üçüncü gündü.
Ee, sabah uyandığımda bu mutluluğumun sebebi burada göreceğiniz kalori değerlerimle alakalı. Ee, dün akşamı önce biraz anlatayım. Dün akşam neler oldu? Ee, dün e, saat on gibi uyuyakalmışım. Ee, aslında şöyle akşam yemeği için biraz bir şeyler hazırladım. Yine o kabaktan dilimleyerek yaptım ama hiç böyle yiyesim gelmedi. Birazcık su içtim, sade soda içtim ve konuyu kapattım. Öyle söyleyeyim. Sonra denize gitmek gittim. Ve denize gidip geldikten sonra inanılmaz yorulmuşum ve saat on gibi uyuyakaldım. Aslında bu benim için çok büyük bir avantajdı. Çünkü eğer uyuyakalmasaydım ben muhtemelen <laughs> akşam bir şeyleri kaçamağını yapabilirdim. Özellikle birkaç defa hurmanın, cevizin önünde gittim gittim geldim böyle acaba yesem mi yemesem mi falan diye. Ee, bunları başarıyla tamamlamış oldum uyuyakaldığım için de bu güzeldi. Ee, derken e, şu an kalori değerlerimi incelediğimizde ikisini de şöyle yan yana koyayım. E, altmış altı nokta yirmi beşte başlamıştım. altmış dört nokta otuzda bitti. altmış dört yirmi, altmış dört yirmi beş diyelim ona da artık yani. Toplamda iki kilogram gitti üç günde. E, ama tabii bunun e, burada önemli olan bir nokta var. O da şu. Siz belki başka diyetlerle verebilirsiniz veya hani aç kalma olayları falan yapıyorlar. Verilebilir ama bence burada giden kilonun nereden gittiği çok önemli. Kaslarınızdan mı gidiyor, sudan mı gidiyor, yağdan mı gidiyor? Bu bence çok önemli. Ben baktığımda benim değerlerimde yağdan gittiğini görebiliyorum. Bu değerleri nereden elde ediyorum peki? Hatta şuraya onu eklerim e, ya da videonun altına eklerim. O baskülü de tanıttığım bir videom vardı. Onu da oradan izleyebilirsiniz. Akıllı bir baskülle ölçüyorum ben bunu. Vücut analizlerinizi telefonunuzdaki program aracılığıyla gönderiyor size. Ee, ve bu e, analizler sonucunda benim oranlarımın hepsinin yağdan gittiğini görebiliyorum. Bu bence çok güzeldi. Sabah uyandım ve inanılmaz mutlu oldum tartıldığımda. E, artık mesela on beş gün boyunca bu detoksu yapamam. Bu çok önemli. Detoks bittikten sonra on beş gün boyunca yapmamalısınız. Bir de bence şöyle bir şey yapılabilir eğer bunu yaparsanız. Şimdi ben bu on beş gün sürecinde spor yapmaya çalışacağım yani fazlasıyla. Çünkü o giden yağı eğer kasa dönüştürebilirseniz vücut kütlenizde ciddi bir e, görsel olarak değişim oluyor. Kilo olarak aynı kalabilirsiniz ama o yağın e, yumuşaklığındansa kasın vücudunuza daha güzel yansıyor ve daha biçimli ve daha sağlıklı bir bünyeye sahip oluyorsunuz. İşte kabak detoksu bu kadar bitti. Ben çok mutluyum. Yani bunu muhtemelen ara ara denerim. Özellikle Kurban Bayramı'ndan önce de yapabilirim. E, öyle yaptığımda da beni Instagram'dan takip ederseniz oradan beraber motive de olabiliriz. Kavanozdaki Dünya yine YouTube adımla aynı Instagram adresimde. Oradan takipte kalabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve dinç bir bünye ile hayatımıza devam edelim. Hoşça kalın.